Efendim Medine'de Medine-i Münevvere istasyonundan bir önceki son istasyondayız. Tarihin, zamanın, günün, her şeyin birbiriyle kesişim noktasındayız. O yüzden gelmesi en zor noktadayız. Hem Medine'nin içindeyiz hem de şöyle bir etrafımıza bakalım Berat. Bak Medine'nin içindeyiz desek kimse inanmayacak. Şu tepeyi açsak Medine-i Münevvere yeşil kubbeyi göreceğiz. Bu tepeyi açsak büyük ana otobanı göreceğiz. Şöyle devasa topraklar yığıla yığıla kapatılmış. Kapatsınlar efendim. İstihkamdayım şu anda ben de. Ne istihkamı? Birinci Dünya Harbi'nde ecdadımızın Medine müdafasını verirken kazdığı en önemli istihkamlardan birindeyim. Şehitlerimizi verdiğimiz, kanlarının aktığı mevzideyim. Sadece orada mıyım? Hayır. Ondan çok daha ötesine gidiyorum. Hendek Savaşı öncesinde müşriklerin karşılandığı mevzilerin de başladığı yerdeyim. Yani Hendek kazılıyor ama Hendek'in ötesine hiç geçmiyor değiliz. Hendek'e gelirken Mekke müşrikleri onu karşılayan seriyelerimiz var bizim. Neden mi var? Bak şimdi şöyle bir dönelim. Artık 6. bölüme geldik. İstasyonları ezberlediniz. Bu tarafa döneceğiz. Orada kardeşlerim de var. Görün olsun onları da. Kışlamızı göreceksiniz. Ama şöyle hafif hafif gel bakalım Berat. İneceğiz buradan aşağıya. Ya Allah. Çok önemli. Niye önemli? Bak bir tarafımız Şam. Bir tarafımız artık Medine'nin ucundayız. Geldik. Son durak. Bundan sonrası Medine-i Münevvere'nin sonu. Hatta bak çok acayip bir şey. Bundan sonra o meşhur keçe hikayesi.
Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a sesten rahatsız olmaması için keçe döşendiği yer var ya, keçelerin besmelesinin çekildiği yer burası. Keçelerin yıkandığı yer burası, kesildiği yer burası. Hendek Gazvesi öncesinde de bizim de istihkam kurduğumuz, Müslümanlarla kurduğumuz yer. Neden biliyor musun? Bak şurası Yahudi Kalesi, burası Osmanlı İstihkam Bölgesi. Şimdi yavaş yavaş hem oraya çıkacağım hem Yahudi Kalesi'ne çıkacağım. Medine-i Münevvere'yi tepeden gören bu iki kaleden de, bu iki burçtan da sizlere bu güzelliği, bu kesişim noktasını anlatmaya çalışacağım. Çünkü Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'dan, sünnet-i seniyeden hiç kopmamış İslam ordularının tarihte hiç unutmadan yola nasıl devam ettiğimizi göstereceğim. Yani biz siyerde rahmet yolunu sizlere çekmemizin ana nedeni siyeri daha iyi öğrenmek kadar siyerde yok sayılan Yahudi anlayışını göstermektir. Allah Resulü'nün Medine-i Münevvere'de en çok mücadele ettiği, Kur'an-ı Azimüşşan'ın neredeyse üçte birine muhatap Beni İsrail'le ne kadar karşı karşıya, iç içe, dünden bugüne, bugünden yarına kadar bir mücadele verdiğimizi göstermek zorundayız. Gençlerimize aktarmak zorundayız. Bu din sadece müşriklerle, münafıklarla uğraşmamıştır. Aynı zamanda Yahudilerle en fazla mücadeleyi Hazreti Peygamber'den bu yana vermiştir. Bizim asli mücadele ettiğimiz, iman etmelerini için gayret sarf ettiğimiz, iman etmediklerinde mücadele ettiklerimizdir. Bakın buralar ağır makinalı tüfeklerin konulması için kazılan yerlerdir. Şimdi yukarıya geldik. Elhamdülillah Osmanlı istihkamına geldik. Tabi her tarafı kazıldığı için şuradan bir içini göster istersen Berat'cığım. Yavaşça.
Burası hemen arkamızı dönüyoruz. Tam karşımız Yahudi Kalesi. Her zaman dip dibeydik, burun burunaydık. Allah Resulü'nün bir zaman sonra, Hendek'ten sonra bu bölgede Yahudi kabileler vardı. Onları ortadan kaldırdı, sürdü ve onlara ait olan bu kaleyi, bu gözetleme kaleciğini ele geçirdi. Burada 600 Yahudi çadırı bulunmaktaydı. Bu çadırların bulunduğu yerinde yönetimi buradaydı. Şu arka taraflar bizim İstanbul'a taşıyabildiğimiz şehitlerimiz olduğu kadar taşıyamadıklarımız da var. Medine müdafasının en büyük mücadelesinin verildiği son durakta hem şehitlerimizi hem Hendek şehitlerimizi anıyoruz. Ve kıymetli gençler unutmayın, bu kadar yakınız birbirimize, mevzilerimiz bu kadar yakın, bu kadar uzağız. İnancımız, değerlerimiz, her şeyimiz bu kadar uzak ama bize bu kadar yakın düşmanlarla karşı karşıyayız. Yani bir tarafımız, bakın buna nefsi emmarede diyebilirsiniz. Aynı, yani o kadar geniş çaplı bir savaşın içindeyiz ki biz. Yani şurayı kalp düşünün, şunu nefsi emmare değil. Bu kadar yakın iki noktadayız. Düşmanımız tam karşımızda, sürekli mücadele etmeliyiz. Orada kim var? Mekke müşrikleri var. Hendek'te gördük. Orada kim var? Yahudiler var. Hendek'ten hemen sonra gördük. Orada kim var? İngilizler. Bu sefer kim var? Bu sefer cehalet var kardeşler. Bu sefer buraları göstermekten utanan, çekinen bir topluluk, bir Müslüman topluluğu var. Biz elhamdülillah geldik, gösterdik. Bütün kardeşlerimize, büyüklerimize Allah razı olsun. Şu koskocaman şeyi bir çekilsin. Berat, bir Osmanlı kışlası. Hiçbir yerde içine girmedik. Birleşmiş Milletler UNESCO tarafından koruma altında. Zaten olmasa da memnu biliyorsunuz önceki bölümden. İşte kardeşler, mücadele burada verildi. Kavga burada verildi. Yeni verilmedi. 1908'de verilmedi. 18'de verilmedi. Allah Resulü Medine'ye geldiğinde de verildi. Hazreti Adem'den bu yana verildi. Hızlı hızlı anlatıyorum. Heyecanla anlatıyorum. Çünkü birilerinin gelip bu kaydı da silmesinden çekiniyorum. O yüzden hakkınızı helal edin ama bütün bu projeleri ne için yapıyoruz? Ha şu kale onlar, bunlar biz. Tarihiyle görün, yeriyle görün. Medine-i Münevvere bir çöl, bir vaha, onun ortasında iki hurma ağacı değildir. Bizim bütün kavgamızın merkezi budur. Bir yandan nefs-i emmareyle, bir yandan Mekke müşrikleriyle kavgamızın devamı olan Yahudilerdir. Bunu iyi öğrenmeniz için daha fazla şey yapmaya çalışıyoruz. İndirin, paylaşın, mücadelemize destek olun, beraber olalım. Çünkü beraber olmadığımızda ne mi oluyor?
Tek kelime. İşte bu oluyor kardeşler. Her şey yerinde duruyor. Her şey zamanını konuşuyor. Her şey zamanında konuşuyor. Ama siz buraları göremiyorsunuz. Ama rahmet yolcuları görecek inşallah. Rahmet yolcuları belgesellerle görecek, gelip giderek görecek. İnşallah biz bu tarihi, bu gönüllerde yarına kazımayı Cenab-ı Hak bize nasip etsin diyelim. Yola devam ediyoruz. Bizden ayrılmayın. Biz de Allah da bizi Yeşil Kubbe'den ayırmasın. Hemen şu tepenin ardı da Yeşil Kubbe'dir efendim. Allah'a emanet olun.